Halk hikayeleri özetlerinden Arzu ile Kamber Hikayesi. Ahmet adındaki bir çobanın erkek çocuğu olmaz. Günün birinde koyun otlatırken ırmağın üzerinde bir sandık görür. Sandığın içinden bir erkek çocuk çıkar. Çoban bebeği evine götürür ve adını Kamber koyar. Kamber, Ahmet'in kızı Arzu ile birlikte büyür. Birlikte okula gönderilir. Ayrıca bunlar birbirlerini kardeş sanırlar. Yine bir gün okul yolunda yolların ayrıldığı bir yerde Arzu ve Kamber hangi yolun daha kısa olduğu konusunda bahse girerler ve ikisi de seçtikleri yola giderler. Kamber yolu üzerinde rastladığı yaşlı bir kadından Arzu ile kardeş olmadığını öğrenir. Arzu dönüşte Kamber'in geldiği yoldan gelir ve o da yaşlı kadına rastlar ve Kamber'in kardeşi olmadığını öğrenir. Bundan sonra Arzu ile Kamber birbirlerini sevmeye başlarlar. Bunun üzerine babaları her ikisini de okuldan alır. Arzu evin işlerini yapmaya başlar, Kamber ise koyun otlatmaya gider. Günün birinde çeşmeye su getirmeye giden Arzu bileziklerini burada unutur. Kamber kuzuları sulamak için çeşmeye geldiğinde Arzu'nun bileziklerini bulur. Arzu bileziğinin Kamber'de olduğunu öğrenince almak için elini Kamber'in koynuna sokar. Bu arada Kamber de Arzu'yu kucaklayıp öper. Bu durumu gören koca karı bunları ayırmak için köyün ileri gelenlerini toplayıp onlara ziyafet verir. Bu ziyafet sırasında gelenlerden biri Arzu'nun annesinin sütü ile yemek yapılıp Kamber'e yedirilmesini söyler. Bu söylenenleri Arzu'nun küçük kardeşi duyar ve ablasına durumu anlatır. Arzu da Kamber'i uyararak yemeği yemesini engeller. Kamber Arzu'nun yanından ayrılıp bir şehre gider. Orada bir ağacın yanında çalışmaya başlar. Bu ağacın da bir oğlu vardır. Bir gün bu oğlan kırk arkadaşıyla gezerken yolları Arzu'nun günlük olarak su aldığı pınara düşer. Koca karının yardımıyla Arzu'yu gören oğlan bayılır. Çünkü o Arzu'ya bir görüşte aşık olmuştur. Arkadaşları tarafından ayıltılan oğlan babasını Arzu'ya dünür gönderir. Arzu'nun babası oğlana Arzu'yu verir. Daha sonra düğün için kırk gün geriye gün kesip memleketine dönerler. Kamber, ağanın oğlunun kendi sevgilisiyle nişanlandığını duyunca dayısı Araz Bey'in yanına gider. Dayısı Kamber'e kırk atlı vererek Arzu'yu kurtarmasını söyler. Kendi atı olan Düldül'ü de Kamber'e verir. Kamber atlarla birlikte Arzu'nun köyüne varır. Atlıların geldiğini gören koca karı bir torba leblebi alıp çocuklarla mezarlığa gider. Koca karı gözüne biber atıp yeni bir mezarın başında ağlamaya başlar. Kamber kadına niçin ağladığını sorduğunda o Arzu'nun öldüğünü, bu sebepten ağladığını söyler.
Acı haberi duyan Kamber bayılır. Kendine geldiğinde atına binip dağa çıkar. Uzun zaman dağlarda dolaşan Kamber Arzu ile vedalaşmak için mezarlığa varır. Fakat bir türlü mezarı bulamaz. Orada bir çiftçi ile karşılaşır. Çiftçiden Arzu'nun ölmediğini ve şu anda ağanın oğlu ile düğününün yapıldığını öğrenir. Kamber hemen düğün evine varır. Orada onu tanımazlıktan gelirler. Bunun üzerine Kamber beddua eder. Düğünden sonra gelini götürmeye gelenler Arzu için at ararlar. Ancak Kamber'in bedduası üzerine Arzu'nun bindiği bütün atların beli kırılır. Sadece Kamber'in atı sağlam kalır. O da Kamber'den başkasını yanına yaklaştırmaz. Atın başını çekeceğine dair söz alan Kamber atı alarak gelinin yanına gelir. Arzu Kamber'in atına bindirilir. Yolda Arzu atı mahmuzlayınca at Kamber'in ayaklarına basar. Kamber'in çizmeleri kanla dolar. Arzu Kamber'e kanını silmesi için bir mendil verir. Kamber bir fırsatını bulup Arzu'yu öptükten sonra oradan uzaklaşır. Arzu ağanın evine gelin gider. Ancak Kamber'in bedduası sonucunda damat ölür. Şehirde yas ilan edilir. Kamber diyar diyar gezdikten sonra günün birinde Arzu'nun bulunduğu şehre varır ve dua eder. Ya Rabbi, Arzu'nun dizi üzerinde biraz yatayım da canımı sonra al der. Kamber Arzu'nun yanına gelir. Çok yorgun olduğunu söyleyerek Arzu'nun dizine yatar. Gün ağarırken de kaldırmasını Arzu'dan ister. Arzu Kamber'i uyandırmaya kıyamaz. Sabaha kadar bekleyen Arzu geç de olsa onun öldüğünü anlar. Kamber'in acısına dayanamayan Arzu, Allah'a yalvararak kendisinin de canını almasını ister ve orada ölür. Koca karı oğlanın babasıyla beraber Arzu'yu aramaya çıkar. Karı bunları ararken bir gül ağacının dibinde Arzu ile Kamber'in birbirlerine sarılı durumda ölülerini bulur. Adam karıya bu hali sorar. Koca karı da bunların birbirlerini sevdiklerini ancak kendisinin bunları ayırdığını söyler. Adam bu sözleri duyunca koca karıyı orada öldürür. Kılıcın ucunda damlayan bir damla kan iki aşığın arasına düşer. Adam bir mezar yaptırıp onları mezara gömdürür. Her yıl ikisinin mezarında birer gül biter. Güller açıp da birbirine kavuşacakları sırada koca karının bir damla kanı karaçalı olup onların arasında çıkar. Böylece bunların kavuşmalarına engel olur.